Kolay yemek tarifleri sayfamızdan merhaba. Pratik bir et pişirme yöntemi göstereceğim sizlere. Lezzetine, yumuşaklığına ve pratikliğine gerçekten hayran kalacaksınız. Bir gece dolapta dinlendirdiğim etimin tuzunu ve baharatlarını atıyorum. iki yemek kaşığı tereyağını ocakta kızdırıyorum. Üzerine hemen kızdırdığım yağı ekliyorum etlerimin. Hiç mühürleme gibi ya da başka hiçbir işleme ihtiyacınız yok. Saatlerce uzun uzun pişirmeden kırk kırk beş dakika gibi bir sürede yumuşacık, çok lezzetli bir yemeğiniz olacak. Ben bu tarifimi çok beğendiğim için sizlerle de paylaşmak istedim. Etlerimin diğer yüzünü çevirip tuzluyorum. Gerekirse baharatlayabilirsiniz. Ben baharat eklemedim. Ters düz edip iki tarafında yağ buluyorum. Üzerine salçalı bir sos hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı salçaya bir su bardağı ılık su ekliyorum. Sıcak da ekleyebilirsiniz, fark etmez. Oda ısısında ekledim ben. Sosunu üzerine ekledikten sonra bir yağlı kağıdı ıslatıp buruşturuyorum. Borcamın her tarafını güzelce kapatıyorum. Kapaklı bir borcamda kullanabilirsiniz. Buharıyla güzel bir şekilde pişiyor. Ben üzerine bir de alüminyum folyo kapatıyorum. iki yüz yirmi iki yüz otuz derece fırında alt üst ayarda. Dediğim gibi kırk kırk beş dakika gibi bir sürede pişti benim etim. Yanına da hemen bir patates püresi hazırlıyorum. İki tane patatesi haşladım. Üzerine yarım yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyerek, tuzunu ve baharatlarını ekleyerek bir ezici yardımıyla ezdim. Üzerine yarım çay bardağı kadar süt ekleyerek püremi oluşturdum. Servis aşamasında gösterip videomu tamamlıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlardan küçük bir emoji bırakmanızı rica ediyorum. Sizlerin yorumları bizim için çok önemli. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Deneyecek olan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.